Merhaba, videoma hoş geldiniz. Öncelikle Koç yeni ayı hakkında genel bir bilgi aktarmak istiyorum. yirmi bir Mart tarihinde Koç burcunun sıfır derece kırk dokuz dakikasında akşam sekiz yirmi üçte bir yeni ay gerçekleşecek. Ayrıca yirmi bir Mart'a geçiş yaptığımız gece yarısı da Koç ekinoksu gerçekleşiyor. Koç ekinoksu Güneş'in Koç burcuna geçiş anıdır ve astrolojide yeni yılın başlangıcıdır. Kuzey Yarımküre'de gündüz ve gecenin eşit olduğu gündür ve artık günlerinde uzamaya başlayacağı gündür. Bugün ekinoks olduğu için aslında önemli bir yeni ay ve bize e, uzun vadede de bilgiler veriyor. Yeni ay Koç burcunda ve yeni başlangıç ve adımları, girişimleri gösteriyor. Sıfır derece olduğu için güçlü bir enerji ancak biraz stresli bir enerjiyi de gösteriyor. Kendini göstermek, ortaya çıkmak, görünmek isteyen bir durum var. Ee, özellikle yapacağınız girişimler, adımlar bu alanda hani ortaya çıkmak, işinizi göstermek, adım atmak isteyebilirsiniz. Ancak tabii ki e, bu sıfır dereceler birazcık daha stresli enerjilerdir. Diğer taraftan bu yeni ayda Merkür kavuşumu var ve bu dönem iletişim, evraklar, belgeler, anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, kararlar, ticari konular, eğitimler, duyurular ve ilanlar, e, iletişim ve bilgi konularının önemli olacağını da gösteriyor. Bu yeni ayın yöneticisi olan Mars, Polaris sabit yıldızıyla da kavuşum halinde. Polaris, Satürn ve Venüs karakterli bir yıldızdır. Zorluklar, sıkıntılar, hastalıklar, krizler gibi durumları da gösterebiliyor. E, dünya genelinde volkanik patlamalar, doğal afetler, savaşlar, karışıklıklar gibi durumlar olabilir. Ve Mars yengece geçince, yani Mars yengeçte çok güçlü değildir, aslında sürgündedir. Ve burada bir göç durumu ya da göç etmek durumu gibi bir durumu da gösteriyor. Evet, şimdi burada Mars yirmi sekiz derece olması, Mars'ın sınır dışı olması, Polaris yıldızıyla kavuşum halinde olması, atacağınız adımlarda özellikle de bir zorlanma olduğunu da gösteriyor ya da zorlanmış olduğunuzu, ciddi sıkıntılarınız olduğunu da gösteriyor. Tabii ki Mars nereye doğru ilerliyor? Yengece doğru ilerliyor ve zaten daha sonra e, Satürn'le de yaklaşan açıda bir üçgen açısı var. Yani birçok kişi e, Bilmediğiniz bir alana, bilmediğiniz bir mekana, bir çalışma alanına veya yaşamadığınız, bilmediğiniz bir alana taşınmak, geçmek, göç etmek durumunda kalabilirsiniz. Ee, burada e, hani daha uzun, daha istikrarlı işler için ya da yaşam için. E, Mars'ın Plüto ile olan bir yüzeylik açısı var. Yine yaklaşan açıda bir yüzeylik açı. Burada da yine zorlanmaların olacağını, e, burada Mars İkizler Burcu'nda olduğu için yine solunum yolları, hastalıklar e, gibi durumların bu, bu alanla ilgili krizlerin de olabileceğini bize gösteriyor. Evet, yükselen de Terazi Burcu var, on sekiz derece. Gündemde ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık, zihinsel konular, hak, hukuk, adalet gibi konuları da bize gösteriyor. Yönetici Venüs'e baktığımız zaman Uranüs'le kavuşuma doğru ilerliyor. Bu da aslında bu dönemde önümüzdeki günlerde yeni kişilerle tanışma, size yardım ve destekte bulunacak kişiler, fırsatlar aniden karşınıza çıkabilir. Veya bir takım iş fırsatları çıkabilir, yeni kişilerle tanışma olabilir gibi, ikili ilişkilerinizde ani gelişmeler olabilir gibi durumları da gösteriyor. Evet, Mars'ın Satürn'le de bir yaklaşan açıda üçgen açısı var. Bu da aslında e, olumlu gelişmeleri uzun vadede olumlu gelişmelerin de olabileceğini, ancak birçok kişinin farklı alanlara, farklı mekanlara, farklı çalışma alanı ya da mekana geçiş yapacağını, daha uzun vadeli gündemler olacağını da gösteriyor. Evet, diğer taraftan bu hafta Mars'ta Yengeç Burcu'na geçiş yapacak yirmi Mayıs tarihine kadar. Mars Yengeç Burcu'nda nedir? Sürgündedir. Ee, yani Mars çok deneyimli değildir Yengeç Burcu'ndayken. Bu yüzden e, daha mekanlar, aile, kökler, vatan, emlak, arazi gibi konular, daha duygusal konularda bir takım değişimler, e, göçler olabilir, taşınma, mekanların terk edilmesi, yabancı alanlara geçişler, farklı alanlara geçip çalışma gibi durumlar olabileceğini de gösteriyor. Mars Yengeç'e geçiş yaptığı anda yöneticisi Ay Boğa burcunda aslında ihtiyacın burada ne olduğunu gösteriyor. Daha güvenli, daha sağlam, daha uzun vadeli bir alanda yaşama olduğunu gösteriyor. Yani sağlam ve güvenli alanlara geçiş yapılacak. Bu bir iş alanı da olabilir, mekanda olabilir, yaşam alanı olabilir. Yani güvenlik ihtiyacının artacağını da gösteriyor bize.
Oğlak Burcu'nun yeni ay dördüncü evlerinde gerçekleşecek. Yeni bir gündem, yeni adımlar, girişimler, eylemler olacağını gösteriyor. Dördüncü ev nedir? Ev, aile, yuva ile ilgili konular, gayrimenkuller, taşınmaz mallar gibi bir gündemi gösteriyor. Belki bir ev alma, ev satma, yeni bir eve taşınma, aileyle ilgili konular gündemleriniz olabilir. Şimdi burada Merkür olması aslında bu gündemin içinde bir anlaşma, sözleşme, imzalar, kararlar gibi durumlar olduğunu da gösteriyor. Ve Merkür'ün Güney Ay düğümü ile olan yüz ellilik açısı aslında bu anlaşma konusunun geçmişten gelen bir konu olduğunu ve krizli bir konu, sıkıntılı bir konu olduğunu da gösteriyor. Tabii burada yönetici Mars'a baktığım zaman Mars sizin altıncı evinizde, yani daha çok e, eylemin, bu gündemin gerçekleştiği alan, konunun olduğu alanın aslında günlük hayatınız, günlük düzeninizle ilgili konular veya işte belki evden yapacağınız bir iş konusu olabilir veya belki ailenin sağlığıyla ilgili konular olabilir gibi gündemleriniz bunlarla ilgili girişimlerinizin olacağını gösteriyor. Tabii Mars'a baktığımız zaman Mars burada Polaris sabit yıldızıyla kavuşumda. Son derecelerinde İkizler Burcu'nda doğal olarak aslında birikmiş bir enerjiyi gösteriyor ve sınır dışı bir Mars var. Yani ilerlemiş, bir süreç geçirmiş, bir deneyim yaşamış ve artık kendini göstermek isteyen, ortaya çıkmak isteyen, artık mücadelesinin sonucunu almak isteyen bir Mars var. Yani sizde de böyle bir etki oluşturacaktır. Ancak sonuçta zorlanan bir etkiyi de gösteriyor. Bir zorlanmayı, bir stresi de gösteriyor. Ee, tabii bu işin içinde yani İkizler Burcu'nda olduğu için Mars yine anlaşma, sözleşme, ticari konular olabilir, eğitim konuları gibi daha iletişim, daha bilgi, daha imzalar gibi konuların olabileceğini de gösteriyor. Diğer taraftan Mars burada Plüto'yla da nedir? yüz ellilik açıda ve yaklaşan yüz ellilik açıda aslında işte bir krizi, manipülasyonu, baskıyı da gösteriyor. Evet, bir ev, aileyle ilgili bir hani yapmak istediğiniz girişimleriniz var. Günlük hayatınızı ilgilendiren, belki evinizden yapacağınız bir iş ama sizin özellikle bunu bir an önce belki yapmak istiyorsunuz. Bir an önce eyleme geçmek, bir an önce harekete geçmek istiyorsunuz. Belki ciddi anlamda içsel baskılar ve huzursuzluk yaşıyor olabilirsiniz bu konuyla ilgili.
Plüto yeni aya bir altmışlık açı atıyor. Bu da aslında yardım ve desteklerin olacağını da gösteriyor. Yani bir dönüşümün olacağını da gösteriyor. Ev, aile, yuva ile ilgili konularda bir dönüşüm olabileceğini, bir yardım ve desteklerin de gelebileceğini, özellikle de bu desteğin, bu gücün sizden geldiğini, sizden gelebileceğini de gösteriyor. E, aslında siz bir süredir bu konuyla uğraştığınızı gösteriyor. Neden? Çünkü Mars'la Neptün arasında bir kare açı var. Aslında hani uzaklaşan bir kare açı. Siz daha önce yine bunun mücadelesini vermişsiniz. Ancak bir takım hayal kırıklıkları, ne yapacağınızı bilememe, nasıl bir e, yöne gireceğinizi, nasıl bir ilerleme sağlayacağınızı bilememe gibi durumlarda yaşamışsınız. Ancak şimdi burada nedir? E, Mars'ın Satürn'le yaklaşan açıda bir üçgen açısı var. E, ve aslında olay birazcık daha nedir? Oluruna doğru gidiyor. Daha resmileşme, daha somutlaşma, daha e, olayların netleşmesine doğru ilerlediğini de gösteriyor. Tabii Mars nereye ilerliyor burada? Yengeç burcuna. Yani Mars yengeçte nedir? Sürgündedir. Aslında çok da deneyimli olmadığı bir alan. Yani siz çok da deneyimli olmadığınız bir alana giriş yapabilirsiniz. Mesela bu konu bir evlilik konusu olabilir veya bir boşanma konusu olabilir. Bakın Satürn de burada üçüncü evinizde veya işte bir ortaklık olabilir veya bir taşınma konusu olabilir. Çok işte yeni bir ev olur, işte çok yeni bir mahalle, yeni bir çevre. Çünkü Yengeç burcu var burada. Hani bir mekan durumunu gösteriyor. Yeni bir alan olabileceğini gösteriyor. Ama hani sizin için de olayın daha iyi olacağını, daha uzun vadede, daha somut bir olaya doğru ilerlediğini de gösteriyor. Ayda yükselen de ne var? Terazi burcu var. Evet, Terazi burcu sizin onuncu evinizde. Doğal olarak bu yeni ayda e, gündemde kariyer konularınız, toplumsal statünüzle ilgili konular olduğunu da bize gösteriyor. E, tabii terazi olması, terazi konuları nelerdir? İkili ilişkiler, evlilik, ortaklık, hak, hukuk, adalet konularında bize e, vurguluyor. E, tabii sizin şimdi bu alandaki yönetici nedir? Neyi gösteriyor bize? Venüs burada Juno ve Kuzey Ay düğümüyle kavuşumda ve beşinci evinizde. Yani beraber olduğunuz biri vardır mesela, onunla bir evlilik konunuz olabilir. Veya Sizin çocuklarınızın da iç, işin içinde olduğu, sizin keyif konfor alanınızla, daha e, rahatınızla ilgili konular, çocuklarınızın da içi, işin içinde olduğu bir konu e, da olabilir e, ve bu alanla da ilgili bir takım e, gündemleriniz, hani toplumsal statünüz, dediğim gibi işte beraber olduğunuz biri vardır, evlilik olabilir veya işte bir boşanma konusu olur. Bu işin içinde daha rahatınızı düşünecek maddesel konular. Çünkü burada Venüs nedir? Boğa'da biraz daha finansal konular, maddi konular e, gündeminizde olabilir. Daha rahatınızı düşünebilirsiniz. Daha e, bu alana daha rahat bir geçiş yapmak maddi açıdan isteyebilirsiniz. Bu süreçte e, Venüs'ün Kuzey Ay düğümü ve Juno'yla da kavuşumu aslında e, sizi e, ileriye götürecek, size yardım ve desteklerde bulunacak kişilerle de tanışabilirsiniz. E, ve e, bir takım destekler görebilirsiniz. Ayrıca bir beraberliğiniz de başlayabilir. Ee, özellikle de sizi hani evliliğe doğru giden bir beraberlik de olabilir bu ee, gibi. Çünkü burada hem onuncu evinizin göstergesi Venüs hem de Venüs Boğa'da daha rahat ettiği bir alandadır. Burada Kuzey Ay düğümünün de bir etkisi var, olumlu etkisi var, büyütücü bir etkisi var. Burada bu yüzden olumlu gelişmeler olabilir, yeni biriyle tanışma gibi bir durumunuz da olabilir bekarsanız. Ee, diğer taraftan e, Venüs nereye geçiyor? Ee, yani Uranüs'e doğru da yaklaşan açıda, özellikle de burada ani tanışmalar, ikili ilişkilerinizde sürpriz gelişmeler e, veya bu işte kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzle ilgili düşündüğünüz konularda sürpriz gelişmeler olabilir, olaylar birden ilerleyebilir e, veya farklı kişilerle tanışmalarınız olabilir gibi durumları da burada gösteriyor. Tabii bir evlilik düşünüyorsanız böyle bir ani kararlar alınabilir, bir evlilik konusu da olabilir. Bu yeni ayın Merkür'le kavuşumu var. Peki Merkür'ünüz nereden geliyor? Merkür dokuzuncu evden geliyor ve altıncı evinizden geliyor. Günlük hayatınızla ilgili konular, evlilik anlaşması, boşanma anlaşması olabilir. Mesela bakın dokuzuncu evden geliyor. Bir işle ilgili konu olabilir. Yani mesela evinizden bir iş yapma, çalışma, mesela sosyal medya üzerinden çalışma gibi konular olabilir. Hukuksal konular olabilir. Evinizde, gayrimenkullerinizle ilgili hukuksal bir e, konu olabilir gibi. Yurt dışı bağlantılı bir konu olabilir. E, burada evinizi ve günlük hayatınızı ilgilendiren, işinizi ilgilendiren, bunlarla ilgili e, gündemler olabilir. Dediğim gibi bir taşınma konusu olabilir gibi durumlarında olabileceğini gösteriyor ve bu konunun da nedir? Geçmişten gelen bir konu, sıkıntılı bir konu olduğunda gösteriyor.
Evet, genel olarak yeni ay ile ilgili gündemler bu şekilde. Evet, bu hafta önemli olan diğer bir konuysa Mars yirmi beş Mart'ta yedinci evinize giriş yapacak Yengeç Burcu'na ve yirmi Mayıs'a kadar da yaklaşık iki ay yedinci evinizde ilerleyecek. Sizin eylemleriniz, hareketiniz daha çok yedinci ev konuları, yani evlilik, ortaklık, ikili ilişkiler, danışmanlıklar gibi konular olacağını gösteriyor. Peki burada Mars Yengeç'te nedir? Biz burada astrolojide sürgünde diyoruz. Yani çok deneyimlediği bir alan değildir. Siz de burada çok deneyimlemediğiniz konular yaşayabilirsiniz. Evliliğinizde, ortaklığınızda, ikili ilişkilerinizde gibi belki danışmanlıklar gibi konular gündeminizde olabilir. Ee, tabii burada nedir? Mecburi bir giriş olabilir. Ee, yani bu alana girmek zorunda kalabilirsiniz, yön değiştirmek zorunda kalabilirsiniz veya sizin girmek isteyip ama bilmediğiniz bir alan olabilir gibi. Ee, işte mesela bir boşanma olabilir. Belki hayatınızda hiç boşanmadınız. Yani nasıl yaşayacağınızı bilemeyebilirsiniz gibi. Bir mekan değişikliği, taşınma da olabilir. Taşınma konusu da olabilir. İşte belki ilk kez evleneceksiniz, değil mi? Yine hiç deneyimlemediğiniz bir alan gibi. Ee, belki ilk kez bir e, ortaklık konusu olacak gibi. Ee, daha çok deneyimli olmadığınız bir konuyu da burada gösteriyor. Tabii bu esnada yani e, Mars Yengeç'e girdiği esnada Ay Boğa burcunda olacak. E, ve Boğa burcunda olması aslında sizin buradaki eylemlerinizde e, arka planda yatan nedenin ne olduğunu gösteriyor. Yani arka planda yatan eylemlerinizin, niyetinizin daha çok güvenlik olduğunu gösteriyor. Sağlam bir ilişki, sağlam bir hayat, sağlam bir mekan, sağlam bir alana geçiş. Daha güvenlikli, özellikle daha maddi güvenlik açısından olabilir. Daha güvenlik ihtiyacınızın yüksek olacağını gösteriyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.